It is?
Çizgi filmler çocukluk dönemlerimizin vazgeçilmezidir. Özellikle siyah beyaz ve renkli tüplü televizyonlar döneminde sabırsızlıkla çizgi film kuşaklarını beklediğimiz seksenli ve doksanlı yıllar. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ben de seksenli ve doksanlı yılların çocuğu olarak birçoğumuzun hafızasına kazınan, hatta belki de hala izlediğimiz o efsane çizgi filmlerin bazılarını hatırlatarak sizleri o günlere tekrar götürmek istedim.
Uh-oh. Uh-oh.
Tabi burada amacım kimseye kendini dinozor hissettirmek değil. Sadece hep birlikte o güzel günlere küçük bir yolculuk yapmak. İşte o birbirinden güzel beş efsane çizgi film. Red Kit.
Och se skuggan han sa.
Gölgesinden hızlı silah çeken efsane karakter Red Kit, sadık beyaz atı Düldül ve sevimli köpeği Rintintin'le birlikte suçluların ve adaletsizliğin amansız düşmanı yalnız bir kovboydur. Suçluların temsilcisi olan Dalton kardeşler Joe, William, Jack ve Averell'in hiç haz etmediği bu efsane karakter her daim nefesini onların ensesinde hissettirmiş ve işledikleri suçları cezasız bırakmamıştır. Yakın dostları Düldül ve Rintintin'le birlikte suçluların izinden giderken birçok macera ve zorluk yaşayan ama asla pes etmeyen Red Kit her zaman Daltonları yakalamayı başarmış ve çocukluk dönemlerimizin kahramanı olmuştur.
Sono un po'.
Şirinler. Ormanların sevimli mavi küçük sakinleri birlikte dayanışma içinde yaşarlar ve çok mutlu bir hayatları vardır aslında. Şirin Baba, Şirine, Gözlüklü Şirin, Usta Şirin, Hayalci Şirin, Somurtkan Şirin, Aşçı Şirin, Güçlü Şirin, Süslü Şirin, Şakacı Şirin ve Tembel Şirin. Karakterlere baktığımızda aslında toplumdaki herkesten bir parça vardır içlerinde. Ve tabii bir de onların her daim izini sürüp onları yakalayarak altına çevirmek ya da satarak para kazanmak isteyen Gargamel ve onun kedisi olan ve şirinleri bir lokmada yemek isteyen Azman.
ప్రత్యేకమైంది. దీన్ని ఉపయోగించి చాలా జాగ్రత్తగా నేను కుట్టాలి.
Sonunda her zaman şirinlerin yani iyiliğin kazandığı bu maceralarda çocukken birçoğumuz bir gün uslu bir çocuk olduğumuzda şirinleri rüyamızda göreceğimiz ümidiyle uyuyakalmışızdır çoğu zaman.
ముందే తెలుసు ఇలా జరుగుతుందని. టైలరే బెస్ట్, ఆ needle waste.
Taş Devri. İlkel dönemi bizlere en iyi anlatan çizgi filmdir kuşkusuz Taş Devri. Çakmaktaş ve Moloztaş ailesi çok iyi iki komşudur. Fred Çakmaktaş'ın Vilma adında eşi, Çakıl adında bir çocuğu ve Dino adında evcil bir dinozoru vardır. Barney Moloztaş'ın da Betty adında bir eşi, Bambam adında bir çocuğu ve Hoppy adında evcil bir hayvanı vardır. Çakmaktaş ve Moloztaş ailelerinin iş ve ev hayatındaki günlük yaşantılarını sıcak ve samimi bir şekilde anlatan, kullandıkları ilkel aletlerle ilkel dönemlere de atıfta bulunan ve komşuluk ilişkilerine katkı sunan efsane bir çizgi filmdir Taş Devri.
Özellikle tekerlek yerine ayaklarıyla kullandıkları arabaları hepimizin yüzünde tatlı bir tebessüm oluşturur izledikçe.
Coming up. Shows a big wind. Close your mouth.
Ayı Yogi, her zaman orman görevlilerinin hedefinde olan, beyzbol oynamayı çok seven, yakın arkadaşı Bobo ve kız arkadaşı Ayı Cindy ile birlikte ormanda mütevazi bir hayat yaşayan şirin bir ayıdır Ayı Yogi. Kıvrak zekası, eğlenceli ve romantik yapısıyla dikkat çeken Ayı Yogi, her defasında kendisini yakalamaya çalışan orman görevlilerinden bir şekilde kurtulmayı başarmış ve pes etmemeyi öğretmiştir bize adeta.
Ears in the sky.
But it's so far, it'll take us days just to get there.
Tom ve Jerry. Ev kedisi Tom'la evin içerisine bir şekilde yerleşmiş ve evdeki yiyeceklerle beslenen küçük bir yuvada yaşayan Jerry'nin birbirleriyle mücadelesini anlatan bir çizgi filmdir Tom ve Jerry. Tom her defasında Jerry'yi yakalamanın ümidiyle Jerry'yi avlamaya çalışır ama o kıvrak zekasıyla Tom'un elinden kaçmayı başarır genellikle. Bu çizgi filmde aklımızda kalan ve hep merak ettiğimiz konuysa evin sahibi mi, hizmetçisi mi olduğunu bilemediğimiz, sürekli ayaklarını gördüğümüz ama yüzünü hiç göremediğimiz karakterdir aslında.